Milattan önce 160'lı yıllarda Türkiye'nin güneydoğusunda Fırat ve Dicle nehirlerinin kuzeyinde kurulan ve daha sonra Roma'ya bağlanan Antik Kommagene uygarlığı, tarih sahnesinde kısa süreli kalmasına rağmen tarihi dokusunu binlerce yıl saklamıştır. Antik Kommagene Krallığı'nın başkenti, günümüzde Adıyaman'ın ilçesi olan Samsat'tı ve o tarihlerde Samosata olarak anılıyordu. Kommagene uygarlığının diğer büyük kentlerden biri ise Perre kentiydi ve Melitene'yi, yani bugünkü adıyla Malatya'yı başkent Samsat'a bağlayan yol güzergahında olması nedeniyle antik dönemde jeopolitik bir öneme sahipti. Antik dönemde bu güzergahtan geçen yolcular, kervanlar ve askerler kentte mola verir, su, yemek ve konaklama ihtiyaçlarını karşılarlardı. Bugün güzelliği ve lezzetini koruyan çeşme halen halk tarafından kullanılmaktadır. Her dönem olduğu gibi o dönemlerde de şehirlerin korunmaya ihtiyacı vardı. Bu nedenle Kommagene Krallığı içinde Perre kentinin de etrafını bir sur çevreliyordu. Şu anda antik kentin batı ve kuzey yönünde bulunan sur duvarları ve duvarlara ait temel kalıntılarının bir kısmı günümüze kadar ulaşmıştır. Perre antik kentinin girişinde yer alan nekropol, yani mezarlık alanı oldukça büyüktür ve yapısıyla bölgedeki diğer nekropol alanlarından farklıdır. Kommagene Krallığı'nın kutsal alanı olan Nemrut Dağı'ndaki tapınaksal mezarları gören bu nekropol, diğer Kommagene şehirlerinde yaşayıp da ölen önemli kişilerin gömüldüğü bölgesel bir mezarlıktır.
Ana kaya oyularak oda biçiminde yapılan mekanların girişleri dairesel şekilde kayalar oyularak yapılmıştır ve bu tür üstü kemerli mezar hücrelerine arkosolyum denilmektedir. Arkosolyumlarda ölülerin içine koyulduğu lahitler bulunmaktadır. Bu lahit mezarlar aile bireylerinin sayısına göre yapılmıştır. Ayrıca buradaki mezarların basit ya da gösterişli olması, gömülen kişilerin sosyal statülerinin de bir göstergesidir. Mezarların cephe kısımlarında ana kayaya bitişik olarak yapılmış sunaklar ve üzerlerinde yazıtlar bulunmaktadır. Bunun yanında mezarın önüne konan sütun üzerinde kabartmalar da bulunmaktadır. Bazı mezar önlerinde sunu çukurları yer almaktadır. Sunak denilen yerlerdeki bu delikler, hayvan kanı, şarap gibi sıvı sunularıyla adanan adaklar için, yani libasyon için kullanılırdı. Bazı mezarlarda el tasvirleri bulunmaktadır. El işareti olan mezarlar, Kuzey Suriye'deki mezar stellerinde ve Frigya'daki günah çıkartma yazıtlarında olup, bir inanışa göre cinayet sonucu ölen bir kişinin mezarı olabileceği varsayılmaktadır. 71 basamağın bulunduğu bu mezarda yatan kişinin 71 yaşında öldüğü tahmin edilmektedir. Oda mezarlar, hipoje tarzı denilen genelde yeraltı biçimindedir ve mezar odasına kayaya oyulmuş basamaklı merdivenle inilmektedir. Dörtgen biçimindeki mezar girişi, taştan yapılmış dörtgen kapı ile kapatılmaktadır. Kapı taşlarının kolayca açılıp kapanabilmesi için dairesel de yapılmıştır. Bazı oda mezar içlerinde giriş yanında nişler bulunur. Bu nişlere edikula denir ve bazen bir kandilin konulduğu kadar küçük olabilirken, bazen de mezarı koruyan heykellerin konulabileceği kadar da büyük yapılmıştır. Nekropol alanında ana kaya kesilerek yapılmış, kemerli bir girişi olan ve 44 basamakla aşağı inilen 19 metre yüksekliğinde bir sarnıç vardır. Dörtgen yapının karşılıklı iki duvarında aralıklarla yapılmış küçük oyuklar tespit edilmiştir. Bir ayağın sığabileceği kadar olan bu oyuklara basılarak inilip çıkıldığı anlaşılır.